Selamünaleyküm çocuklar. Çocuk Kulübü ile deneme tahtasına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, oruç tut, sihat bul. Allahu Ekber, La ilahe illallah. Komşun aç iken tok yatma. Müminler kardeştir. Evet arkadaşlar, bu söylemiş olduğum sözler mahyalara yazılan sözlerden sadece birkaçı. Evet, bu hafta etkinliğimiz Ramazan mahyası yapıyoruz sizlerle birlikte. Ama gelen misafirlerimi tanıyalım bakalım öncelikle. Evet, arkadaşlarım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle başlayalım bakalım. Kendini tanıtmak ister misin bana?
Evet.
Adın ne? Kaç yaşındasın?
Ben Nesibe Yılkın. 6 yaşındayım. 1. sınıfa gidiyorum. Atları çok severim ve hobilerim de ata binmek, hem resim boyamak ve kitap okumak.
Maşallah sana ne kadar güzel konuştun öyle. Neler seviyorsun? Birazdan devam ederiz, tamam mı?
Hı.
Hoş geldin tekrardan Nesibe.
Hoş bulduk.
Evet.
Benim ismim Zeynep. 6 yaşındayım.
Okula gidiyor musun Zeynep?
Gitmiyorum.
Daha başlamadın değil mi?
Evet.
Evet Zeynep. Semra ablanın programını izliyor musun?
Evet.
Evet. Az önce arkadaşlarıma da söylemiş olduğum gibi bizler daha önceki programlarda Ramazan'a hazırlık yapmaya başladık. Evimizi süslemek istiyoruz, köşe hazırlamak istiyoruz kendimize. Çünkü Ramazan ayı yaklaşıyor değil mi arkadaşlarım? Bizler de evimizi şenlendirelim dedik. Ve arkadaşlarıma birkaç mahya sözleri söyledim az önce. Oruç tut, sihat bul gibi. Hiç mahya ne olduğunu biliyor musunuz? Duydunuz mu mahya?
Hayır.
Hayır.
Bilmiyorsunuz değil mi? Ama mutlaka görmüşsünüzdür. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Genelde cami minarelerin arasına yazılır ve ışıklandırılır. Ramazanlarda, özel günlerde, gecelerde. Hiç Türkiye'ye gittiğinizde falan gördünüz mü? Veya ekranlarda, televizyonlarda gördünüz mü?
Ben Türkiye'ye gidip görmedim.
Görmediniz değil mi? O zaman bu hafta burada yapalım hep birlikte şimdi. Bakın nasıl oluyormuş, mahya nasıl bir şeymiş. Tamam mı? Hep birlikte başlayalım mı?
Evet.
Ama daha önce bizler etkinliğimize başlamadan önce hep duamızla başlıyoruz. Rabbi Yesir'le başlıyoruz.
Evet.
Eminim biliyorsun değil mi? Eminim sen de biliyorsundur Nesibe. Hadi bakalım arkadaşlarım için hep birlikte okuyalım. Onlar da ekran başında her zaman okuyorlar. Onları genelde duyuyorum, izliyorum ben. Hep birlikte okuyoruz ve ekrandan sonra etkinliklerimize başlıyoruz.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Rabbi
Rabbi.
Yessir ve la tuassir Rabbi tememmim bil hayır.
yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma. Allah'ım hayır ile tamamla.
Zeynep teşekkür ederim. Arkadaşlarım için direkt anlamını da söyledim. <laughs> İşlerimiz kolaylaşsın değil mi? Evet, hadi bakalım iş başına geçiyoruz ve malzemelerimizi direkt başlayalım saymaya. Bunun için gereken malzemeler, ben her zaman Ramazan dediğim zaman, süslediğim zaman altın aklıma geliyor. Altın şeklinde evimizi süslendirmek çünkü gözümüze parıl parıl geliyor, hoş geliyor. Direkt o yüzden yine ben şu şekilde altından karton kağıt aldım arkadaşlarım. Bu şekilde ama tabii ki tamamen sizin zevkinize, fantazinize kalmış. Renkler size kalmış, nasıl isterseniz. Sonra bu şekilde parıl parıl tekrar kağıtlarımız var. Kız çocuklarımız olduğu için mor rengi seçtim. Bu şekilde. İp lazım. Birazdan ip kullanacağız mahyamıza asmak için. Ve ana malzemelerimiz makas, yapıştırıcı lazım olacak birazdan. Tamam mı arkadaşlarım?
Tamam.
Şimdi ben sizlerle sohbet etmeden başlayayım kesmeye.
Tamam.
Aynı zamanda sizlerle konuşalım ki hem etkinliğimiz bitsin, camimiz bitsin, tamam mı?
Tamam.
Bu arada sizleri de tanıyalım.
Nesibe.
Nesibe, tamam mı? Şimdi Nesibe, az önce sen çok güzel ben sormadan hobilerini sıraladın.
Evet.
Değil mi? Ata binmeyi seviyorum dedin. Çok güzel güzel noktalara değindin. Yani spor yapmasını seviyorsun, okumasını seviyorsun, değil mi? Ata binmek de bir spor, bir tür spordur, değil mi? Ve anlatmak ister misin?
Evet. Ben çok iyi at koşabiliyordum ama koronadan dolayı hatta koşamıyorum.
Evet.
Babam beni eskiden hep at çiftliğine götürürdü.
Çok ilginç.
Ve o zaman hep atlarla koşuyordum.
Evet.
Ve temizlemeyi çok seviyorum.
Atları temizliyorsun değil mi? Bakımını üstleniyorsun aynı zamanda. Ne kadar güzel bir şey. Peki kendin mi biniyorsun atlara?
Yani kendim bilmiyorum.
Evet.
Babam beni bindiriyordu.
Evet.
Ondan sonra böyle tutuyordu bir yerden.
Evet.
Ondan sonra ben biniyordum, öyle koşuyordum.
Koşuyorsun. Maşallah sana. Peki Nesibe, bir de ilgimi çeken kitap okumayı çok seviyorum dedin. Değil mi? O da çok ilgimi çekti.
Ben okulda çok iyi şey yapmayı öğrendim, okumayı öğrendim. Bu yüzden kitap okumayı da çok seviyorum.
Maşallah.
Ve bazen de uyduruyorum kitapları.
Uyduruyorsun.
Evet.
Resimlerine bakarak mı uyduruyorsun?
Evet.
Ne kadar güzel biliyor musun? Büyük bir erdemlik aynı zamanda kitap okumak ve aynı zamanda uyduruyorum diyorsun ya, fantazin genişliyor.
Değil mi? Sözcük kelime hazinen de genişliyor.
Bazen de boyuyorum ve öyle de böyle uyduruyorum.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Peki akşamları yatmadan önce hikaye falan da mı okuyorsun? Masal türü mü?
Yani bazen annem her akşam okuyor ve gündüz ve gün olunca hep ben okuyorum.
Evet. Evet. Peki camiye gidiyor musun? Kur'an-ı Kerim okumasını da öğrendin mi Nesibe?
Yani ben camiye gidiyorum ama daha Elif B'deyim
Evet. Evet.
ve M harfleri de çok iyi öğrendim.
Evet. Çünkü şimdi niye sordum biliyor musun Nesibe? Kitap okuyorum dedin ya. Kitap okuyan çocuklar genelde Elif B'yi çabuk öğreniyorlar. O yüzden sordum. Belki olur ya Kur'an-ı Kerim'de öğrenmişsindir diye. Ne kadar güzel. Evet arkadaşlar, çizmiş olduğum caminin linkini YouTube kanalımızda izlerken bırakıyoruz. Oradan indirebilirsiniz. İsterseniz de eğer çiziminiz iyiyse kendiniz de çizebilirsiniz tabii ki. İndirmek zorunda değilsiniz. Evet Nesibe, seninle konuştuk maşallah sana. O kadar güzel konuşuyorsun ki. Biraz da Zeynep anlatsın bana. Neler yapıyor boş zamanında? Sporu seviyor mu? O da okumasını seviyor mu? Değil mi Zeynep? Dinliyorum ben seni.
Bir tane kuşum var. Onun ismi Maviş.
Maviş.
Yemek yiyor, bazen birazcık da ısırıyor.
Isırıyor mu seni?
Evet.
Peki elinize geliyor mu Maviş?
Geliyor.
Evet. Peygamber Efendimiz hayvanları çok severmiş Zeynep. O yüzden
Bir de akşamları uyumadan önce annem hep bana sihir açıyor.
siyer açıyor. Dinliyor musun onları? Ne kadar güzel. Peki hiç aklında var mı? Belirli konular neler öğrendin? Belki arkadaşların da öğrenmek ister. Söylemek istediğin, bizimle paylaşmak istediğin konular var mı hiç? Peygamberimiz nelerden hoşlanırmış mesela? Neler severmiş? Biliyor musun? Mesela kuşum var dedin. Peygamber Efendimiz kuşları, hayvanları çok severmiş mesela örneğin, değil mi?
Ve kuş sahipleri alıp orada kötü olana taş attılar.
Evet.
Sonra Allah onu yok etti.
Evet, Peygamber Efendimiz de hayvanlara kötü davranmayın dedi, değil mi?
Hı hı.
Evet, yani Peygamber Efendimiz hayvanlara her zaman merhamet göstermemizi istiyor, değil mi arkadaşlar? Ne kadar güzel bir konuya değindin. Bak nereden nereye gittik, hangi konudan hangi konuya geçtik, değil mi? Bu şekilde sen zaten öğrenmişsin, biliyorsun. Belki ekran başında bilmeyen arkadaşlarım da vardır. Bunları öğreniyoruz değil mi hep birlikte?
Evet.
Tekrar tekrar hatırlıyoruz daha doğrusu. Önemli olan bu. Bazen unutabiliyoruz hep birlikte, insanız çünkü. Ama bunları hatırlamak, hayvanları unutmamak, kış ayında özellikle onlara yem koymak dışarıya, kuşlara, değil mi? Kuşlarım var dedin.
Biz yemek koymuştuk ama hepsini yemişler bile.
Peki ben burada ekran başında kuş yemi yapmıştım arkadaşlarımla. Onu gördün mü Zeynep? Hiç izliyor musun? Daha önceki programları izledin mi?
Ben kuş yemi yapmıştım burada arkadaşlarımla. Ve demiştim ki onlara bahçeye asabilirsiniz demiştim. Onlar da çok mutlu olmuşlardı. Kuşlar gelip o zaman o yemlerden yiyorlar ve karınları doymuş oluyor. Bir iyilik yapmış oluyoruz değil mi?
Evet.
Evet, özellikle bu 3 aylarda Ramazan ayı yaklaşıyor. Hayvanlara merhamet göstermek, özellikle iyilik yapmak kat kat sevabı oluyor Zeynep. Senin de kuşun varmış, evde onu mutlaka doyuruyorsundur, su veriyorsundur, değil mi?
Evet.
Yemek veriyorsundur. Çok çok sevap biliyor musun? Ne kadar güzel. Peki spor yapmasını seviyor musun? Öyle sorayım bir de. Çünkü az önce de dediğim gibi arkadaşın spor yapmasını çok seviyormuş ya. Şimdi okullarımız yok, ana sınıflarımız yok. Genelde ben diyorum ki arkadaşlarım hareket edelim, spor yapalım, hareket etmeye özen gösterelim. Çünkü biz çocukların buna ihtiyacı var. Evet çocuklar. Şimdi bir de Ramazan konusuna gelelim. Şimdi ben geçen haftalarda da söyledim. Ramazan ayı yaklaşıyor ya, bizler bol bol Ramazan'la ilgili de muhabbet ediyoruz. O yüzden Ramazan'a şöyle bir hazırlık yapıyoruz. 3 aylara girdik ya.
Hı hı.
Değil mi? Şaban ayındayız. Değil mi çocuklar? Ve bizler bu aylarda genelde siz annelerinizi görüyorsunuzdur, babalarınızı görüyorsunuzdur. Bol bol ibadetle daha çok meşgul oluyorlar insanlar. Ramazan'a kendilerini hazırlıyorlar. Bol bol dua ediyorlar. Oruç tutmaya başlıyorlar. Bununla ilgili hiç bilginiz var mı? Bir şeyler paylaşmak ister misiniz? Bir anınız var mı? Mesela örneğin Ramazan'da sahura hiç kalktınız mı? Ya da iftar sofrasına oturdunuz mu? Evet Nesibe.
Biz sahura kalktık.
Ben hep annemle Ramazan'da küçükken bir şeyler yapıyorduk. Çikolata böyle bir tane kutu vardı. Oradan hep her gün bir tane çikolata alabiliyordum. Ve böyle şey vardı. Bazen böyle bir tane kağıt vardı.
Evet.
O zaman yazıyordu ki koltuğun altına bak. O zaman oraya bakıyordum. Ve hep öyleydi.
Ne kadar güzel. Ramazan ayında oluyor bunlar değil mi? Sana Ramazan ayını ne kadar güzel anılarla süslemişler. Anneler hatırlamanı sağlamışlar değil mi? Bunlar sana hep anı olarak kalacaklar Nesibe. Çok güzel şeyler. Etkinlik yapıyor musun mesela? El becerisi mi yapıyorsun? Örneğin az önce dedin ki Semra abla, ben el becerisi yapmasını çok seviyorum diyerek arabamızı gösterdin, atölyemizi gösterdin.
Evet, bazen böyle maskeler yapıyorum hayvanlardan.
Evet. Evet. Ne kadar güzel.
Ve böyle takıyorum yüzüme, biraz komik gözüküyor mu?
Evet. Bu şekilde bak Semra ablanı izledin mi hiç peki? Bu şekilde bizim yapmış olduğumuz burada etkinlikleri de yapabilirsiniz evde. Biliyor musunuz? Hem vakitiniz değerlenmiş olur, kaliteli geçer vaktiniz değil mi? Aynı zamanda öğrenmiş olursunuz. Değil mi? Zeynep sen de az önce bir şey söyleyecektin. Acaba iftar sofrasına oturdun mu diyecektin, bir şeyler diyecektin sanki.
Sofraya oturmuş.
Oturmuştunuz değil mi? Çok bereketli oluyor, şenlikli oluyor değil mi çocuklar?
Ve kahvaltıya da.
Kahvaltıya da hep birlikte sofrada oturmak ne kadar güzel ailecek değil mi? Çünkü genelde sofrada oturduğumuz zaman daha çok birbirimize zamanımız oluyor. Daha çok muhabbet edebiliyoruz değil mi o esnada çocuklar?
Evet.
Peki sizin kardeşleriniz var mı? Hiç sormadım. Zeynep, kardeşin var mı?
Yok.
Kardeşin yok. Peki Nesibe senin?
Benim kardeşim şimdi var, 1 yaşında, ismi de Kerem Ali.
Kerem Ali. İsmiyle yaşasın. Ne kadar güzel ismi var. Peki o büyüdüğü zaman sen biraz daha büyümüş olacaksın halince. Ona ablalık yapacaksın. Burada öğrenmiş olduklarını, kitaplardan öğrenmiş olduklarını ona çok güzel aktarabilirsin Nesibe. Değil mi?
Bazen böyle kitap okuyoruz.
Evet.
Böyle diyorum. Bak muz, muz, sen de yiyorsun muzu.
Değil mi? İsimlerini öğretiyorsun yani meyvelerin.
Evet. Bir tane kitabı var.
Hı hı.
Böyle yazıyor ki üstünde ilk sözlük.
Evet. Yani bebeklerin öğrenmesi gereken, öğrendikleri ilk sözcükler.
Evet. Benim yengem almıştı onu.
Anladım. Evet, hediye olarak mı getirdi size? Ne kadar güzel. Peki sen mi öğretiyorsun ona?
Evet.
Çok tatlısın Nesibe. Bak ablalık yapıyorsun şimdiden ona değil mi?
Ben bebekken önce anne dedim.
Önce anne mi dedin?
Evet.
<laughs> Annen ne kadar mutlu olmuştur.
Anne diye ağladım.
Anne diye mi ağladın?
Evet.
Önce anne demişsin. Baban belki biraz bozulmuştur bu duruma Zeynep. Olabilir mi? <laughs>
Bilmiyorum babamı dedim.
Evet. Ama genelde kız çocukları galiba babaya daha mı yakın acaba Zeynep? Ama biz annelerimiz, babalarımızı aynı şekilde seviyoruz değil mi çocuklar?
Hı hı.
Peki yardım etmeyi seviyor musun annelerinize de seviyor musunuz Nesibe?
Yani ben canım sıkılınca hep anneme soruyorum. Yardım edebilir miyim sana anne diyorum.
Evet, evet.
Ve annem de bir tane görev veriyor bana.
Evet, şimdiden öğreniyorsunuz değil mi? Yemek yapmayı, belki de masa kurmasını, değil mi çocuklar?
Evet.
Çünkü faydalı olmak, iyilik yapmak ne kadar güzel biliyor musunuz? Kendi ayaklarınızın üzerinde durabilmek, kendi başınıza bir şeyler başarabilmek, değil mi? Bunlar çok güzel şeyler. Evet, şimdi camimizi tamamladık arkadaşlarım. Şimdi mahyamızı asacağız. Ama mahyamızı asmadan önce bunun pencereleri var, kapıları var. Ama ben daha önce arkadaşlarım demiştim hani vaktimiz kısıtlı olduğu için ben o şekilde zaten sizler için hazırladım, kestim. Sadece arkadaşlarıma yapıştırması kaldı. Tamam mı?
Ama bunun için yine bir silikon tabancayı kullanacağız. Tabii ki sizler de büyüklerin, yetişkinlerin eşliğinde kullanacaksınız. Çünkü o biraz fazla sıcak olduğu için elimiz yanabilir. Değil mi arkadaşlarım?
Evet.
O yüzden şu şekilde ben kenara alayım hemen. Camimizi önce arkadaşlarıma göstereyim mi? Nasıl bir biçim aldı? Nasıl bir şekil aldı? Bakalım 4 tane olmuş mu? Evet, olmuş. Şu şekilde minaremizi de hazırladım. Evet. İster eliyle çizebilirler demiştim arkadaşlarım. İster linkten indirebilirsiniz demiştim sizlere. Şu şekilde birazdan bunu tahtamıza asalım ki daha yakından görün. Mahyamızı da verelim ve şekil alsın. Değil mi?
Evet.
Evet.
Şöyle parıl parıl evimizin köşesini süsleyelim. Değil mi çocuklar?
Evet.
Şimdi ben bunun arkasına hemen yapıştırıcı yapayım Zeynep. Sen de şöyle şekilde hemen yapıştırabilirsin. Ben bu şekilde koyayım size nerelere gelecek diye hemen yapıştırabilirsiniz, tamam?
Tamam.
Bunları yerleştirelim. Pencerelerini yerleştirelim örneğin. Evet çocuklar, camiye gidiyor musunuz diye sormuş muydun? Şimdi cami yaparken aklıma geldi. Camiye gidiyor musunuz çocuklar?
Ben camiye gidiyorum. Orada çünkü kindergarten'ım var.
Evet, minikler için ana sınıfları oluyor değil mi? Peki duaları öğrendiniz mi?
Evet, orada hep halkaya oturunca Rabbi Yesir'le başlıyor.
Rabbi Yesir'le başlıyorsun. O yüzden sen de hemen anlamını söyledin bizlere değil mi Zeynep?
Hı?
Hepsini biliyorsun zaten. Peki farklı başka bir dua biliyor musun? Ya da ayet biliyor musun? Başka bir dua öğrendin mi?
Bilmiyorum.
Nesibe sen öğrendin mi?
Öğrendim.
Belki bizim için okumak istersin. İster misin? Mecbur değilsin ama tabii ki. Sadece istersen.
Tamam.
Okuyacak mısın?
Evet.
Tamam, ben dinliyorum seni. Zeynep de dinliyor değil mi Zeynep?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdis sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Amin. Teşekkür ederim. Ağzına yüreğine sağlık. Şimdi cami şeklini almış mı kızlar?
Evet.
Benzettiniz mi? Beğendiniz mi peki renklerini?
Evet.
Yapıştırmaya başlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Şu şekilde. Nesibe, bu taraf sana yakın. Sen bu tarafa yapıştır. Zeynep de bu tarafa yapıştırsın. Ben de şöyle orta kısmını yapıştırayım, olur mu? Hep birlikte iş yapmış oluruz, tamam mı? Şu şekilde ben hemen koyayım.
Diğerini de yapıştıralım. Bu biraz sıcak. Kolun gelmesin, tamam mı canım? Dikkatli olalım. Şu şekilde yapalım.
Ben korkuyorum bazen.
Evet. Hiç korkmana gerek yok. Bak Semra ablan burada sana yardımcı oluyor, tamam mı? Sıcak olduğu için mi çekiniyorsun Nesibe?
Evet.
Evet, ona değmediğin zaman bir şey olmaz, tamam mı? Evde de büyüklerin eşliğinde bunu annen ve babanla kullanabilirsin. Biliyor musunuz, silikon tabancayla daha çabuk yapışıyor bazı şeyler. İşimiz de kolaylaşıyor bazen bu şekilde. Al bakalım. Bazen bu şekilde de ip uzatabiliyor. Yapıştırıcımızı alalım. Evet. Teşekkür ederim. Benim için de kolaylık oluyor siz bize yardım ederken çocuklar. Bu şekilde bana faydalı oluyorsunuz ve benim de işim kolaylaşmış oluyor. Evet arkadaşlarım, genelde bana hep yardım lazım oluyor. Sizleri de bekliyorum, tamam mı yanıma? Evet, önceden insanlar bu mahyaları gördüklerinde çocuklar hemen özel gün ve gecelerin geldiğini hemen bilirlermiş. Biliyor musunuz? Çok çok sözler yazılıyor bunlara, farklı farklı. Birçok isim yazılıyor. Çiçekler, desenler de yapılıyor. Laleler, güller ışıklandırılıyor o şekilde.
Bu büyük.
Bu büyük, bu kapısı çünkü, tamam mı? Şimdi bizler Avrupa'da yaşadığımız için genelde bu şekilde ışıklandırmaları görmüyoruz. O yüzden evimizi bu şekilde süsleyelim ki burayı ortaya alabiliriz. Evet. Değil mi? Ramazan geldiğini bizler de anlayalım, değil mi çocuklar? Evimizi bu şekilde süsleyelim. Diğer haftalarda da inşallah takvimlerimiz olacak çocuklar. Her güne etkinlik yapılabilirim. Her güne hadis yapalım, öğrenelim. El becerisi yapalım diye. Şu şekilde. Şimdi Zeynep'te sıra. Ben hemen silikon tabancamı yaklaştırıyorum Zeynep'e. Şöyle ortasını hemen yapabilir miyim önce Zeynep'e? Evet. Şimdi sıra geldi sana Zeynep. Şimdi sen yapıştırabilirsin. Genelde bu şekilde böyle ip bırakıyor yapıştırıcı şekilde. Onu böyle alabilirsiniz, tamam? Hemen minarelerimizi tamamlayalım. Yapıştırmak ister misin? Onları daha sonra şu şekilde temizleyebiliriz. Bak hemen çıkıyor zaten. Pencerelerini de yapalım arkadaşlar. Camimiz tamamlanmak üzere. Değil mi? Şeklini aldı. Minaresi oldu. Pencerelerini, kapısını yapıştırıyoruz. Şu şekilde.
Evet Zeynep, sana da çok teşekkür ediyorum. Ve camimiz tamamlandı sayılır. Ne eksik şimdi? Neyi eksik kaldı?
Biliyorum.
Neyi?
Buradaki
Şu şekilde böyle.
evet.
Yazımız var. Mahyamız değil mi? Ne demiştik? Bu haftanın konusu Ramazan mahyası demiştik. Bakın bu şekilde hazırladım zaten sizler için. Ramazan mahyasını bu şekilde hoş geldin Ramazan diye çıkardık. Bilgisayardan çıktısını çıkarabilirsiniz. Bu şekilde yapıştırabilirsiniz. İsterseniz harfleri tek tek de kesebilirsiniz. Tamamen sizlerin isteğine kalmış arkadaşlar. Bu şekilde hemen camimize iki minare arasına bunu yerleştirelim, tamam mı kızlar? Bu şekilde bakın. Ve bunu arkadaşlarım evinizde köşenize asınca etrafını ışıklandırma da yapabilirsiniz. Tıpkı gerçek gibi olur. Gerçeğinde bir ışıklandırma oluyor ya. Bu şekilde küçük küçük lambalar satılıyor. Anneleriniz bilir. O şekilde süsleyebilirsiniz, tamam mı?
Tamam.
Çünkü burada yapmış olduğunuz etkinliği eve götürme imkanınız var. Tamam. Şimdi bunu hemen yapıştıralım.
Tamam.
Ama ben bunu tersine çevirmem lazım. Şu şekilde yapıştıralım. Ve ipi ekstra uzun bıraktım ki daha sonra kesebilirim diye, tamam?
Tamam.
Sonra kesebiliriz arkadaşlarım. Onu da hemen silikon tabancayla yapıştıralım. Daha sonra duvarımıza asabiliriz. Peki hiçbir fikriniz var mı? Nereye asmak istiyorsunuz çocuklar eve gidince? Evet Hasibe.
Benim odamda böyle Kerem'in böyle yatağının yanında böyle bir tane sandık var. Onun üstüne yapıştırmak istiyorum.
Oraya yapıştırmak istiyorsun. Üzerine böyle ışıklandırma da yapabilirsin. Tamam mı? Akşamları da yanar.
Evet, ben de o zaman Kerem de o zaman korkmaz akşamları.
Evet.
Ben de korkmam.
Evet, gece lambası gibi olur.
Evet, çünkü biz aynı odadayız.
Ne kadar güzel. İki kardeş bir odadasınız değil mi? Birbirinize destek de olursunuz o şekilde. Çok güzel.
Hı hı.
Evet, hem aynı zamanda baktığınız zaman Ramazan gelmiş anne diyebilirsiniz. Ne kadar güzel evimiz parıl parıl ışıklandırılmış diyebilirsiniz değil mi? Ve burada yapmış olduğunuz etkinliği hemen arkadaşlarınız varsa arayın. Biliyor musun arkadaşım, ben deneme tahtasına gittim. Orada Ramazan mahyası yaptım. İstersen sen de yapabilirsin diyebilirsiniz. Ve bu şekilde arkadaşlarınıza teşvik etmiş olursunuz. Şöyle yapalım. Ben bunu kalemle bastırayım ki elim yanmasın, sıcak ya. O yüzden bu işlemi ben kendim yapayım, size dokundurmuyorum, tamam? Çünkü ip çok ince olduğu için elimize yapıştırıcı kolaylıkla gelebilir.
Fazlalığı da hemen arkadaşlarım kesebilirsiniz. Baştan fazla uzun ip bırakın ki yapıştırmanız kolaylaşsın. Elleriniz yanmasın ve o şekilde ayarlayabilirsiniz, değil mi? Evet, şimdi ekran başına tutalım mı, arkadaşlarımız da görsün mü? Beğendiniz mi? Nasıl olmuş sizce?
Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş değil mi? Ama bunu duvara koyduğumuz zaman daha çok anlaşılır olacak. Birazdan yine koyacağız ama yine de ben bu şekilde göstereyim arkadaşlarım. Şu şekilde biraz mahyayı sen tutmak ister misin Zeynep arkadaşlarım için ortasını? Ha, bir de böyle tutabilirsin. Evet. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Evet, arkadaşlarımla tuttuk. Bu şekilde kendinize mahya hazırlayabilirsiniz evde. İstediğinizi yazabilirsiniz. Biz hoş geldin Ramazan yazdık. Siz isterseniz mümin müminin kardeşidir, oruç tut, sıhhat bul yazabilirsiniz. O da tamamen size kalmış bir şey değil mi arkadaşlar? Bunu burada da duvarımıza koyalım. Bizim burada ışıklandırılmış bir duvarımız var. Ama daha önce maalesef her zaman her hafta söylüyorum, maalesef programımızın sonuna geldik. Değil mi arkadaşlar? O yüzden arkadaşlarıma el sallayalım. Daha sonra arkadaşlarımız yakından mahyamızı çeksinler, olur mu? Arkadaşlarım çok çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Bana yardım ettiniz bu hafta burada. Çok güzel bilgilendirdiniz arkadaşlarımı. Değil mi? Merhamet konusundan tut okuma konusuna kadar değindiniz. Arkadaşlarıma mesajlar verdiniz. Teşekkür ediyorum sizlere. Hatırlattınız tekrar tekrar değil mi çocuklar? El sallayalım mı arkadaşlarıma?
Evet. Evet.
Evet arkadaşlarım, Ramazan geliyor diye sevinmek imandandır dedik. Unutmayalım, evlerimizi şenlendirelim, süsleyelim, olur mu? Hadi bakalım, hoşça kalın, Allah'a emanet olun, etkinliksiz kalmayın. Hep birlikte el sallayalım.